Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sandık açılımı yapıyoruz ve bu sınırlı miktarda. Sınırlı miktarda U C açılımı yapıp bakalım bu yeni gelen X Suite'i alabilecek miyiz? Yanımda babam var. Arkadaşlar böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bir de aşağı yorum bırakabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok çok önemli. Şimdi şurada U C'mizi yükledik. Satın alma seviyesinde de burada da almamız gereken ödüller var. Bunları tek tek alacağız. Burada hepsini ala da basabiliriz ama bunun şeyi burada. Tek tek almada. O yüzden hepsini şöyle teker teker alalım. Ver ver ver, şunu da ver. Bunların hepsi lazım olacak bize. Biliyorsunuz ki fazla fazla U C yapıyor bunlar. altı bin U C'miz var. Şimdi de buradan X Suite'imize giriyoruz. Şöyle muhteşem bir şey X Suite. Baba X Suite hakkında ilk düşünceleri nelerdir? Birinci seviyesi bile bence güzel. A V M'si de şöyle bir şey arkadaşlar. Yükseltildiği zaman da şöyle havalı güzel bir şeye dönüyor. Evet bakalım arkadaşlar, ilk yirmi U C'mizle başlıyoruz. Abi şöyle de bir şey yapalım. Çıkarır mıyız çıkaramaz mıyız diye beraber bir tartışalım. Ne diyorsunuz? Çıkar mı sizce? İlk önce şöyle bir az U C'ler var ya abi, kuponlar, onları harcıyorum. Şöyle geçtim.
Yes.
Boya verdi. Tamam. Ben artık ilk onun babamla kullanacağım. Babam benim bonusum. Arkadaşlar arada sırada böyle bonuslar kullanabilirsiniz. Babanız varsa babanızla bonus kullanın. Arkadaşınız varsa arkadaşlarınızla bonus kullanın. Bonus önemli. Baba ne olursa çıkar da gidek.
İşte.
Baba parlamadı bile. Baba parlamadı bile.
Ne?
Bile.
Çok geldi. Tava geldi bak.
Sağ ol, Allah razı olsun. Bunları ben çıkarmıştım zaten baba. Hadi bakalım Ali abi. Bak parladı, bak parladı. <laughs> X-suit geliyor. X-suit geliyor. Gel hadi. Başını aldık.
Aha.
Başı geldi.
Olsun, idare eder.
Lan nasıl geçti bu kendi kendine otomatik? Tekrar bir onlu.
Öldürdüm onunla. Heh.
Batu abi bas.
Aynen.
Bas da basayım Batu abi. Bastım. Hadi Batu abi. Bak parladı. Geliyor. Vallahi Firavun geliyor. Gel Firavun.
Bak.
Firavun muydu neydi bu?
Başı geldi.
Ya oğlum ben ne yapacağım bunu?
Oy!
Sınırlı U C ile neydi bunun adı?
Kardeşim.
X-Suit. Burnumla bastım. Bah, aa, yan, yanmadı. Allah belanı yanmadı. Ya niye bende yanmıyor? Hadi. Hadi. Evet sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkürler P U B G Mobile. Ve o yüzden bastım. Verebilir misin artık? Yanmadı bile. Ağzına tükürdüğümün şeyine bak. Yanmıyor ya.
Hani kolay çıkıyor diyorlardı
Şu an
Geldi geldi.
bir de.
Abi bizde çıkmıyor kolay ya. Ya on x on x at ya.
ülke adam
Hissediyorum. Ah. Ah. Geleceksin.
Aynen.
Geldi.
Ve parladı. Geliyor. Bak çok çok büyük hissettim.
Geldi geldi. Geldi.
Gelecek. Bak en başta.
Geldi geldi. Geldi geldi geldi.
Nerede? Ya.
Oy!
Ne kadar kafası
Her şeyini aldık
Oy.
olan şey varsa aldım.
Osman'ım. Bir set.
Ver bir onlu.
Gel.
Haydi.
Ne olur gel.
Geldi.
Lan parlamadı bile ya.
Olamaz.
Geldi geldi.
Geçerim lan ben de.
Parlamasına gerek yok. Geldi geldi.
Son iki onlumuz.
Ya hak.
Son iki onlum. Hadi. Geliyor mu? Geliyor mu? Gel. Ne olur gel. Gel lan.
Geldi ya, geldi bu sefer kesin geldi.
Bomba. Allah senin cezanı vermesin. Tamam. Bir tane on şeyle tek. Oh!
Oy.
Wow! Ejder Doğan kanatları.
Hadi bakayım.
Ya ben bunu ne yapacağım mesela şu an? Ne gereksiz bir şey. Hep beraber.
Üfledim.
Hazır mısın baba?
Hazır mıyız?
Bir, iki, bir.
İki, bir, geldi.
Allahu Ekber.
Geldi, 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 geldi.
Parlamadı bile.
My, Myzex geldi.
Parlamadı bile lan. Dur lan, dur lan. Ya baba parlamadı bile ya. Lan atma istek.
Myzex, Myzex.
Arkadaşlar şöyle tuhaf bir durum oldu. Lan biz böyle de oturuyorduk babamla, bir anda pubg Mobile ucu yükledi. Dedik ne oldu bu böyle. Şimdi basalım bari bunları. Basmadan da olmaz. Değil mi Ali abi?
E, kesinlikle.
Yani bir de verse şöyle.
O seti alacağız.
Ya bu bir bir mi ilerliyor acaba? Bir bir ilerliyorsa.
Ama
Ya kardeşim ya. Bu ne ya?
Oy, tekliden mi?
Ama ben istemiyordum ki abi. Tek tek. Vermiyor. Para da vermiyor ya. Tükürdümün oyununa bak. Bütün destanslarını verdi. Vermedi hala şeyi ya. Ya <laughs> ağlayacağım şimdi ya.
Oy.
da güzel.
Sunum. Sen fullledin bu arada her şeyi.
Çantayı aldım. Abi ben o zaman böyle tek tek basıyorum. O orası altı yüz olana kadar bekleyeceğim. Belki böyle tek de şey yaparım. Ben bunu tek de çıkaracağım. Çıkaramaz demişler. Nereye çıkaramıyoruz? Alın size çıkardım.
Ha.
Bak nasıl çıkıyor, iyi izleyin. Ya Allah. Evet arkadaşlar, bütün bu buraya kadar geldik ve tüm olan mirasımla onluyu bastım.
Geldi.
Ver.
Yemin ederim geldi.
A V M geldi. A V M geldi.
Allah için ver. Allah için ver.
A V M geldi. Hissediyorum.
Ne geldi?
Gelsin bir şey gelsin. Ah, çanta verdi. Bunlar ne oğlum? O arkadaşlar bak. Buradan pat buna basıyorum. Bunu alıyorum. Ne kadar iğrenç. Oy, beyler beyler bir şey olun, bir şey olun, gaza getirin.
Oy.
Aa,
Aa, çok iyi ya, mükemmel.
tüm yeri kasıkları.
Ah.
Aa.
<laughs> Buradan da A V M'mizi çöküyoruz. Burada her şeyi almışız. A V M'yi de alıyorum.
Harbi her şeyi aldık ya.
A V M'yi de çöktüm.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Of. Bok gibi. Evet arkadaşlar, şu anda iniyoruz ve kanatlarım var. Ben bir ejderhayım. Giyiyorum. Allah be. La beyler takıldım. Lan ne oldu bana? Beyler selamünaleyküm. Gel lan buraya. Sen bizim adamlara mı sıkıyorsun? Oha!
Çok kötü kaldı.
Hayır! Ben öldüğüm için diğer moda geldim. Bizimkiler de diğer modda yargıyı dağıtıyorlar. Ben de o sıra şöyle geldim. Belki burada yargı dağıtırım diye ama büyük ihtimalle gene burada <laughs> öleceğim ben. Evet hala önümde. Öldüreceğim onu, gel buraya. Aa.
Gel lan. Niye gelmiyorsun? Abi burada mükemmel bir fight dönüyor, haberiniz olsun. Öl lan sen. Sıra sende, gel. Gel sıra sende. Şöyle yaparsak bence hayatta kalabiliriz. Sen ne yaptın manyak? Kendini yaktın. Kendini kendini. Aha beyler ben burayı temizledim ya. Dur şunu açalım mı? Siz neredesiniz abi? Oha siz neredesiniz?
Oo adam var havada sıkıyor bana.
Dur bakayım. Lan A V M ver ne olur lan. Vermedi vallahi vermedi.
Yapma.
Lan son saniye öldürdüm be.
Oo, Toki yandı.
Oo. Toki var ya, ölüm ölüm. Ama Toki tabii ki de gideceğiz. Tabii ki de girmemiz lazım çünkü kile ihtiyacımız var. Batu abi naklamadın mı burada? Naklamadık mı? Yaptık bence onu. Manyak bir çılgınız biz. Yaptık onu. O, Batu abi koş. Aa geliyoruz. E şey çatı şey çat Aa burada da adam var. Hadi Batu abi yapma.
Canı bir canı bir.
Helal helal helal. Uçtum ben direkt. Geliyoruz. O alt merdivende olabilir, çatının merdiveninde. Geldik geldik vallahi geldik. Desteğe de geldim. Geldim. Helalsin.
Aa, araba geldi galiba.
Yan ev, yan araba, araba, yan ev hepsi geldi. At lan bana pik. Adam sana at lan pik. He, atarsan ölürsün böyle. Var mı daha öyle bana pik atacak? Dur şöyle bomba atarsan bence oradan killerimi alırım. Ne diyorsunuz bununla alakalı, bir düşünceniz, aktiviteniz var mı? Bir attım ama galiba iki kill aldım. Aa bak bak bak. Batu abi gördün. Hayır niye sıktın? Hadi be. Naklan lan. Bak bak karşı yolumdalar. Seni gördüm. Sen zaten oradasın.
Bir daha.
Bir tanesi burada. Bir tanesi nak. Hemen alt katımda biri var. O da naklanmak isteyen bir genç daha. Dur şurada ileride biri var. Buggy geldi. Tamam şu, şu çocuk bana bir pik atsın. Tamam sen öl. Sıra sende. Gel bakayım buraya. Nerede lan bu? Ha, bana dur koşuyor manyak adam seni. Abi bu Optimus Prime patlatmalıyız bence. Patlatırsa kill alırız. Aa, geliyor geliyor bak geliyor.
Değil mi bu adam?
Çıkamıyor oradan, çıkamıyor. Tarayın abi. Tarayın o manyakları. Ölün lan.
H yedi, H yedi.
Aracın canı azalıyor. Gittikçe azalıyor. Oo çok az can aracın. Öl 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 öl. Abi ederiz onu takip. Bir aracı kullanabilir mi? Aa vallahi durduysa aldık onları abi. Durduysa aldık onları abi. Helal. Çok iyi. Aa bayıl lan. Tamam biri baygın. Bir kişi daha var. Ölsen. Çok güzel lan. Bunu da bir açayım bakayım. Belki buradan da verebilir. Ya A V M verirse verir yani. Vallahi verdi. <laughs> Nereden geliyor? Şöyle A V M show.
Burada burada burada. Burada burada. Burada burada geliyor geliyor geliyor.
Allah belanı. Göremiyorum ki.
Sakin Batu.
Aha vurdum. Dur abi göstereyim, bir keyfiniz gelsin.
Bak bir de tepedeler. Sağ tepedeler.
Oo. sekiz x olsaydı Allah belanı. Sıkıyorlar.
Oy.
Uy kardeşim koşu yoluna dikkat edeceksin.
Bana geldi. Bana Oy.
Oho kardeşim. Bunun adı P U B G Mobile A V M Show lan.
O A V M sanki.
Oho. Ohoho kardeş. Big Baba geliyor.
Şurada, şurada arabanın orada.
Şöyle. E bu ne? Lan be. Oo merhaba canım. <laughs> Oğlum mavi ne güzel abiymiş. Ne güzel vuruşlar attırıyor öyle. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar da umarım eğlenmişsinizdir. Aşağı gidip kanala abone olabilirsiniz. Video like edebilirsiniz. Bir de yorum bırakabilirsiniz. Şu sağda da bir tane video var. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Çok çok eğlenceli olduğuna yemin edebilirim. Ama gene gidip siz izleyin. Evet arkadaşlar dediğim gibi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.